Dubai bir şehir değil, bir sistem. Her ne kadar lüksle inşa edildiği söylense de aslında Dubai vizyonla inşa edildi ve hala inşa ediliyor. Çölün ortasında sıfırdan kurulan bu sistemin tek bir amacı var. Yarını bugünden yönetmek. Dubai sadece gökdelenlerden ibaret değil. Bu şehir hayata başka bir yerden bakmak isteyenlerin rotası. Vergisiz kazancın, kurallı bir özgürlüğün ve uluslararası bir yaşamın adresi. Her şey düzenli, her şey planlı fakat ruhsuz değil. Temiz sokaklar, dakik sistemler, farklı kültürlerin barış içinde yaşadığı bir düzen. Burada hayat hızlı evet, fakat kontrol sende. Peki Dubai kimler için uygun? Yatırım yapan fakat geleceği de düşünenler, kariyerinde sınır tanımayanlar, dünya vatandaşı gibi yaşamak isteyenler için. Dubai'nin mantığı basit. Çalış, kazan, büyü. Fakat bunu güvenle, hızla ve uluslararası bir sahnede yap. Bu vizyona uygunsan bana ulaş.